Biz geldik. Sırrımız bizi görmeden ölmesin dedik.
Nöbetçilerden duymuşsundur Nasur. Elaziz Süleyman Şah'ımıza bir mektup yazmış.
Ama ne mektup?
Şair ya, bir döktürmüş bir döktürmüş diyorlar. Of ki ne of!
Atabey Şahabettin görevinin başına döndü. Ve senin üzerimize saldığın o orduları geri çekiyor.
Şövalyelerin elinde ölmek için yalvaracaksınız.
<laughs> Sen bizi düşünme. Biz evvelallah başımızın çaresine bakarız. Asıl sen nasıl ölmek isterdin?
Beyimize ettiğin gibi sulu şakalarla mı ölmek isterdin Nasır?
Yoksa eftelye gibi yanarak mı ha? <laughs>
Yoksa saraya ilk geldiğimiz gün beyimizi uyutup hançerle kıtır kıtır doğramak istediğin gibi mi?
Yoksa kuduz bir köpek gibi ağzından köpükler saçarak mı?
Söyleyeyim mi?
Boyumun uluları, obamın beyleri, bacılarım, kardeşlerim, yiğit alplerim, alperenlerim, Ötügen'in ulu dağlarından yola çıktığımız günden bu yana nice badirelere göğüs gerdik. Nice düşmanla cenk ettik. Nice zalime kafa tuttuk. Bugün alemi İslam fitnelerle, tuzaklarla birbirine düşürülmüştür. Cengiz eşkıyasının ordusu Semerkant'ı, Buhara'yı ve nice kutsal şehrimizi yakıp yıkmıştır. Haçlılar yıllardır yağmur gibi üzerimize gelip bizleri yok etmek ister. Ahval bu kadar çetinken biz ise birbirimize düşeriz. Rabbim alemi İslam'ın kardeşliğini bozmasın. Cihan bizden yeni bir diriliş bekler. Adalet baki olsun, kardeşlik bozulmasın deyiz. Kayının yiğit evlatları. Bundan gayrı pusatlarımız kınında durmayacaktır. Bundan gayrı savunma yok. Fütühat var. Her daim cenk için hazır olun. Ertuğrul, Halep'te sana zulmeden bu adamın cezasını sen kes. Bu hak senindir.
Kılıç kimdeyse zafer de onundur. Zaferi kazanan beyliği de alırmış Gündoğdu.
Allah oyun bozanların en hayırlısıdır. Allah'ım sen Rahmansın. Bu kulunun da günahlarını affeyle.